Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber önceki videomda hatırlarsanız Atari'yi tanıtmıştım. Yani şu öyle işte şunu. Bunu tanıtmıştım. Bunu televizyona bağlayacağım demiştim. Ama kablo girişi olmadığı için dönüştürücü alacağım demiştim. Bu şekilde arkadaşlar dönüştürücü aldım. Dönüştürücüyü aldım arkadaşlar. Bugün deneyeceğiz. Oynamayı deneyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şöyle şu an televizyon açık. Şurada işte kabloyu bağladım ben oradaki dönüştürücüye. Şimdi şu şekilde şunu takacağız. Şöyle hemen takalım. Telefon kayıyor. Şu şekilde takmamız lazım. Bunu size şöyle çekeyim arkadaşlar. Bir saniye. Şu şekilde şuraya takınca şuraya gelecek. Ama şu açık değilmiş. Oldu. Evet. Oldu. Buraya gelmiyor. Aha oldu lan. Evet görüyorsunuz buradan. Tamam oldu. Evet oldu. Tamam. Şu kolu da bağlayalım. Hemen durdurup kolu da bağlayacağım. Tamam arkadaşlar, kolu da bağladım şöyle. Kolu da bağladım. Şuradan oyunu seçeceğiz. Ne oynayacağım? Mario. Evet. Hadi bakalım. Oynayabilir miyiz? Oynayabileceğiz mi bakalım? Şu an bir elimde kamera, bir elimde de Mario, oynayamayacağım kesin ama. Evet, ilkten gittim. Neyse şuradan oynamayı deneyeceğim artık. Zaten gördünüz arkadaşlar, ben bir oynayayım. Bir oyuncu seçtim, oynanır mı? Şundan oynayacağız. Gel canım. Lan gene öldüm. Oynayamadım ha. Neyse. Mantarı alalım, mantarı. Canımız gelsin, şunları alalım. Gel mantar. Gel. Gel oğlum. Tamam. Dur, zıplayamadım. Hop. Gel. Tamam.
Gel. Gel buraya. Gel sen de. Öldüm. Evet. Şöyle size. Yani bu şekilde. Şu an game over olduk. Yani bu şekilde oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu şekilde select tuşuyla basıyorsunuz. Seçiyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Valla böyleydi arkadaşlar videomuzda. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yani like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay. Abone olmayı da unutmayın he. Hadi bay bay.